Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın. Arkadaşlar buraya <laughs> canım çekmek istedi. Bir takım kendi anaçlarımdan attım. Bunlar Ankara diliyle bozkirliler. Bozkirli akkuyruklar. Kendi anaçlarım. Erkek biraz rahatsızdı arkadaşlar. Mevsim hastalığı biliyorsunuz, önümüz kış. Kanat değiştirememişti. Biraz geç kalmıştı. Şu an hala kanat değiştiriyor. Rahatsızlandı hayvan. Rahatsızlanınca da bayağı bakmak zorunda kaldım. 2 ay beni uğraştırdı. Çok fazla çoğaltmadığım hayvanlarımdan bunlar. Dişinin sağlığında sıhhatinde herhangi bir problem yok. Benim kendi öz anaçlarım arkadaşlar. Bunlar bir takımı. Erkek aşağı yukarı fazla da yaşlı değil, genç yani. Kendime ayırdığım 2,5-3 yaşında bir erkek. 2,5-3 yaşında. Dişi o da aynı. O yaşlarda arkadaşlar. O yaşlarda. Geç bakayım. Geç. O da o yaşlarda. Hadi. Hop. Erkeği uçurmadım arkadaşlar. Uçurmadan damızlığa ayırdığım bir kuş. Yavruluğunda hastaydı. Rahatsızlıklarla boğuştu. Niye bilmiyorum. Beni bayağı uğraştırdı. Bunlardan fazla yok elimde zaten. Dişiyi uçurdum. Ekelikte de uçurdum. Kanat kuyruk değişiminden sonra da uçurdum arkadaşlar. Ya bu hayvanlar özellik olarak birincisi uçmayı seven kuşlar. Arkadaşlar uçtuğu yerler muazzam yerler. Çok büyük uçuyor bu hayvanlar. Şaka olmasın da çok büyük uçuyor. Şu dişiyi uçurduğumda birçok arkadaşım dişi için erkek kelimesini kullandı. Bu kuş erkek, dişi olamaz dedi. Çünkü erkek gibi uçuyor. Uçtuğu yerler inanılmaz yüksek yerler. Muazzam yerlerde uçtu. İyi işler yaptı. Çok tokurdaklı, sesli, yükseklerden düşen, atmasını bilen hayvanlar. Ama atmadan çok bu ikisi fişek ve çok büyük uçumu temsil eden kuşlar arkadaşlar. Yani inanılmaz yükseklerde uçan, iyi fişek tutan, omza basan, böyle çatır çatır giden kuşlar bunlar arkadaşlar. Bunların özellikleri bu. Bu da kedimiz. Oğlum ne geziyorsun orada sen? Git yürü. Yürü. Benim dişi kedi kapıda. Fare mare için bakıyorum ama. Bakın burası benim burası salma sistemi. Kümesim 6 metre uzunluğunda. 6 metre uzunluğunda kümesim arkadaşlar. Kümesimin önüne 6 metre uzunluğunda, 2 metre yüksekliğinde, 3 metre eninde salma sistemi yaptım telden arkadaşlar. 5'e 5 çam şeyler kullandım. Çam ağaçlar kullandım.
Tabii yardım eden arkadaşlarımız oldu. Böylelikle gözüm arkada kalmıyor arkadaşlar. Kuşları bırakıp çıkıyorum ben. Ben dışarıda işimle uğraşıyorum. Evde işimle uğraşıyorum. Kuşlar yayılıyor. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum Allah'a bin şükür. Kuşlarımıza gelirsek kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Hadi aşağı in ha. Bu şekilde dişimiz uçtu, oynadı. Erkeğimiz hiç uçmadı. Hiç uçmadı. Tanıtım amaçlı attım arkadaşlar. Tanıtım amaçlı. Erkeğimiz biraz ezik olabilir dişinin yanında. Yavruluğunda hastalıklı geçtiği için erkek sık sık hastalıklar mevsim geçişlerinde sık sık nüksediyor. Yavru da almıyorum, ayrılar. Benim bütün kuşlarım ayrı da bunlar da ayrı zaten. Lakin şu sıra kafama dank etmeye başladı. Erkekten bir yavru alacağım yine. Şu dişiyle atayım da kendime bir takım dişi erkek ayırayım yine. Erkeğin hal ve hareketleri bu aralar hoşuma gitmiyor. Yani çok sık hastalanıyor erkek. Ondan dolayı bir takım kendime alacağım Allah izin verirse. Mevsim birazcık sıcağa dönsün, alacağım inşallah. Arkadaşlar iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve hoşunuza gittiyse bu tip içerikler beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Daha birçok anacımı tanıtacağım. Yavaş yavaş atacağım buraya. Takım takım olur. Erkek erkeğe olur. Dişi dişiye olur. Renk renk olur. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.